Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimize e, tedarikçimizden ürün isteme eğitimiyle devam edeceğiz. En sonki dersim, dersimizde e, siparişimizin muhasebesini yapmıştık. E, şimdi tedarik, tedarikçimizden <coughs> ürün isteyelim. Daha sonra, daha sonra da bir dahaki eğitimimizde de e, onu dikime gönderelim. Arkadaşlar yine buradan şubeler, e, şubemizi seçiyoruz. Hangi şubeden isteyeceksek. Burada ürün istek seçeneği var arkadaşlar. Ürün istek seçeneğine tıklıyoruz. Önce tedarikçi ekleyeceğiz arkadaşlar. Mesela tedarikçi listesi diyelim. Tedarikçi listemiz boş. Buradan tedarikçilerimizi ekleyelim. Önce iki tane tedarikçi ekleyelim mesela. Tedarikçi firma. Mesela e, Aydın Örme diyelim. Telefon, e-posta ve adres bilgilerini de istiyorsa girebiliriz ama zorunlu alan değil. Sadece ismi zorunlu alan. Durumu aktif ya da pasif seçebiliriz. Mesela aktif diyelim. Gördüğünüz gibi birinci tedarikçi ekleyelim. Bir tane daha tedarikçi ekleyelim. <clears throat> Bu arada Ulaş Tekstil diyelim. Evet. İki tane tedarikçimizi ekledik. Şimdi aynı yerden aynı yere girelim. Ürün istek sekmesine. Ürün istek seçmesi, sekmesine girdiğinde ürün sipariş listesi sekmesi var arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Burada benim siparişlerim çıkıyor. Hangi siparişin malzemesi isteyeceksem onu seçiyorum mesela. Biz Ezgi Mola siparişinin e, Ezgi Mola'nın e, siparişin malzemeni isteyeceğiz. O yüzden onu seçelim. Görüntü dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünler çıkıyor. Diyor ki çelik var. üç tane de güneşlik var arkadaşlar. Biz güneşlik elimizde var olduğunu varsayıp sadece çelikleri tedarikçimizden isteyeceğiz. Buradan Aydın Örme <coughs> ve Aydın Örme. Bunları seçmem yeter arkadaşlar. Otomatik olarak kendi şu anda kaydetmiş oldu. Güneşlikte mesela yok diyebiliriz. Bunları istemeyeceğimiz için. Ve burada istenen ürünlere git diyoruz. Kimden istemiştik biz malzeme arkadaşlar? Aydın Örme'den. Aydın Örme'ye tıkladığımda zaten bakın Ezgi Mola siparişi buraya geldi. Yazdır diyorum. Ve arkadaşlar bana bir form açılıyor. Formun adı tedarik istek formu. Tedarikçi firmam, tarih, e, mağaza bilgileri görüyorsunuz. Müşteri bilgilerinden sadece isim yazıyor arkadaşlar. Telefon ve adres yazsak bile burada sadece isim bilgisi çıkacak. Müşterinin diğer bilgilerini firmaya göndermemize gerek yok. İşte aşağıdaki görünen tarafımıza göndermemizi rica ederiz diye bir not düştük. Ve gördüğünüz gibi hangi ürünün Ne kadar metraj istediğimiz burada yazıyor. Burada e, tedarikçiyi ilgilendirmeyen bilgilerin hepsini eledik. Yani tül perde siparişte tedarikçiye sadece desen ve metraj bilgisi lazım. Peki diyeceksiniz ya, ya bunu ayrı ayrı satır satır yazacağımızda işte sadece on sekiz nokta dört metrede yazabilirdi ama e, bazen şöyle bir şey oluyor. Özellikle mesela fon siparişlerinde e, tedarikçinin elinde e, bizim istediğimiz kadar metrajda fon olmuyor. Parça parça oluyor. Mesela bize geri dönüş oluyor bu sefer. İşte e, parçalarınız kaçar metre ona göre gönderelim diye. İşte bu sıkıntıyı da ortadan kaldırmak için bu şekilde ayrı ayrı e, yazdırdık. Aynı zamanda aşağıya toplam metrajı da yazdırıyoruz ki eğer öyle bir durum oldu, yani eğer parça gönderecekse parçaların kaçar metreden ibaret olduğunu tedarikçimiz görsün. Ve toplam iki adet sipariştir diye de not düştük. Ee, hani olur da bir yanlışlık olmasın diye. Yani toplam kaç kalem olduğunu, toplam metrajı, metrajdan ayrı ayrı kaça metre olduğunu her şeyi açık açık yazdık ki e, herhangi bir yanlışa mal verip de e, hem kendimizi hem tedarikçimizi mağdur etmeyelim. Evet arkadaşlar, ürün siparişi de bu kadar. Bu kadar basit. Daha sonra bu formu mesela e, P D F olarak indir deyip WhatsApp'tan e, tedarikimize gönder gönderebiliriz. Zaten çoğu firma artık e, WhatsApp üzerinden sipariş alıyor. Bu şekilde aynı bilgiyi tekrar tekrar yazmakla hem uğraşmıyoruz hem de aynı bilgiyi tekrardan yazarak yazarken e, olası bir veri kaybını da ortadan kaldırmış oluyoruz. İşimizi mümkün olacak kolay, kolaylaştıracak şekilde e, yapmaya çalıştık arkadaşlar. E, ürün istek, yani tedarikçiden, tedarikçiden ürün isteme eğitimi de bu kadar. Bir dahaki eğitimde de e, terzimize e, ürün göndereceğiz. Ürün dikim e, formunu nasıl oluşacağını göstereceğiz. Bir dahaki eğitimde görüşmek üzere.